Biz bugün kızımla güzel bir mantı yapıyoruz. Mucizem de geldi. Torunlarımla şöyle tepsi mantısı yapacağız.
Ne yapıyorsun Yamaç?
Mantımızın malzemeleri: 2 tane yumurta, tuz, ılık su. Başka bir şey kullanmıyoruz ve un.
Ve un.
Bismillah diyerek yumurtalarımızı suyun içine katıyoruz. Siz su miktarını kendinize göre ayarlayın. Ben 2 tepsi düşünüyorum büyük tepsilerle. Tuzumu da atıyorum. Sert bir hamur olacağı için biraz daha tuz atalım. Ve karıştırıyoruz. Başka bir şey yok.
Hı.
Tamam anneanne. Sen mi karıştıracaksın? Al karıştır azıcık. Mucizem karıştıracakmış. Buğulemim karıştırsın. Ben de ununu katacağım. Bismillah diyerek ununu katalım. Gene çok olacak galiba. Suyu fazla koymuşum, anlaşıldı o. Biz bir zaman az yapamıyoruz. 2 tepsi mi, 3 tepsi mi olur bu? Şöyle unumuzu koyduk.
Yeter mi?
Ve kaşığı alalım artık.
Sanki.
Elle yoğurmaya geçeceğiz.
Değil.
Evet, sonra hamuru yaptıktan sonra Buğlem başlayacak yardım etmeye bana.
Efendim. Efendim.
Bismillah.
Efendim.
Oh oh oh, çok mu olacak bu mantı? Kaç tepsi yaparız hiç belli değil. Güzel güzel yoğuracağız. Böyle yapayım, siz de görün. Hamur cıvıkken şöyle bir güzel karıştıralım. Daha sonra un ekleyeceğim ben de ona. Heh.
Anneanne bu puding oldu.
Puding gibi mi oldu anneanne?
Evet, puding rengi.
Sarı yumurta ondan.
Evet.
Heh. Un ilavesini yapıyoruz.
Aa.
Bu mantı hamuru 4-5 tepsilik olmazsa ne dersen de bana.
Ne?
Buzluğa atarsın.
Vallahi çok tutmuşum Neşko. Annenin gözü aza kanaat getirmeyi, yine çok tuttuk hamuru.
Ben almaya başladım.
Ben 2 tepsi düşündüm. 2 tepsi hemen yapalım. Koca tepsilerle.
Tamam, öyle yaparız gene.
He.
Hamuru koyarsın kenara, başka bir şey yaparsın.
Daha olmadı, öyle yaparız.
Yani.
Sert bir hamur tutacağız. Biraz dinlendireceğiz hamurumuzu. Daha sonra açımına geçeceğiz. Dinlenirken ben soğanlarını doğrayıp iç malzemesini hazırlayacağım mantının.
Kıymasını, soğanını güzelce kavuracağız.
Düşüyor az kalsın.
Anneannen yakaladı. Buğulemimle biz bugün mantı yapıyoruz. Mucizem hamurunu açmaya başladı anneannem.
Ama baksana sen çok büyük yapacağım.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Nasıl mantı yapacağız? Kıymalı.
Evet.
Kıymalı mantı yapacağız torunumla biz bugün.
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Mucizem çok seviyor. He?
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Kıymalı yapacağız, kıymalı. Anneannesi de burada hamuru tutuyor.
Evet.
Yapabildiğimiz kadar hamuru sertleştirelim.
Ne?
Mantı mı yapacaksın sen Buğlem?
Evet.
Hmm.
Gülen yüzlü.
Gülen yüzlü mantı. Ay çok lezzetli olur bence bu mantı.
Kim?
Kime yapıyorsun?
Bana.
Dedesine.
Sadece kendin mi yiyeceksin?
<laughs>
Dedesine, dedesine.
Ya sadece kendin yiyemezsin.
Yedim.
Dedesine.
<laughs>
Dedesi diyecek ama benim kızım bana mantı yapmış.
Deden de yiyecek mi? Anneanne? Ben?
Sen.
Herkes yiyecek kızım.
Vay.
Bir şey.
Ya babana kalmazsa?
Babama kalış. Babama ayıracağım.
Ayıracağım mı?
<laughs>
Babasını da kıyamam. Evet. Hamurum oldu. Sert bir hamur. Böyle kaba koyuyoruz. Üzerinde kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Anneanneciğim, benim anneannem ne yapıyor şimdi?
Mantı.
Mantı yapıyor bak. Anneannesinin torunu olduğu belli, hamuruna kadar büyütmüş maşallah yavrum benim.
Bir dakikada sen hamuru böyle sertleştirirsen.
Bak, bak. Un sepeleyerek açıyor bak bak bak. Bak amarat kızıma bak benim bak. Mucizeme bak benim. Ya.
Evet.
Kendi başına açtı hamuru.
Evet.
Büyüt.
Kimse yardım etmedi.
Evet, kimse yardım etmedi. Çok amarat benim torunum. Çok güzel mantı yapıyor kız hanım benim. Buğlem başladı hamurları açma.
Şunu.
Anneannesi de şimdi soğanları kavuracak değil mi? Sen burada hamuru aç. Ben de soğanları doğrayayım anneanne. Tamam mı?
Tamam. Daha da büyütünce tekrar çekersin.
Hadi. Tamam, sen biraz daha büyütürsen ben gene seni çekeceğim anneanne.
Tamam. Yırtıkları alayım şöyle.
Evet. Anneannesi de burada soğanları soydu, yıkadı şöyle güzelce doğrayacağım. Kıymam, karabiberim, tuzum. Sıvı yağ kullanacağız.
Ama like atmayı ve yorum.
Başka bir şey yok. Bak bak ne diyor torunum bak. Söyle bakayım anneanne.
Like atmayı ve yorum atmayı ve zil tuşunu almayı unutmayın.
Bak, like atmayı,
Ve
abone olmayı, zil tuşunu basmayı unutmayın.
zil tuşuna bas.
Bizi seyretmek istiyorsanız Buğulem'le değil mi anneannem? Ah benim bilmiş evladım.
Ben soğanları.
Ben de şimdi soğanlarımı doğramaya başlıyorum. Güzel bir mantı yapacağız bugün torunumla. Evet, mantı için şöyle soğanlarımızı bir güzel doğruyoruz. Bayağı bir doğradım. Daha 3 kafa soğanım var. Fazla ufaltmaya da gerek yok. Bayağı bir kavuracağım çünkü onları. Bugün kızım ben de, torunlarım. Onların istediğini yapıyorum.
Ama bir yararım dokunmuyor.
Olsun. Kamerayı çeksen yeter annene. En güzel yardım.
Yani.
Bak mucizem de hamur açıyor orada. Torunum da kocaman hamur yaptı.
Ama en kocaman. Anneanne bu dünyanın çok en kocamanı oldu.
Ya anneannesinin torunu olduğu belli. Kocaman hamur yaptı. Amarat.
Sana bu ne? <laughs>
Canım yavrularım benim, bugün güzel bir mantı tarifi geliyor herkese. Trakya'nın meşhur mantısı. Tepsi mantısı.
Acaba nasıl, ne zaman yapılacak? Merak ettim.
Bayağı bir soğanlı. Burada kıymamız. Karabiber, tuz, başka bir şey kullanmıyoruz. Soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavurmaya başladım.
Aa, sıvılağı mı koydum, ben görmedim onu.
Bölelim hamurlarımızı, yuvarlayalım.
Güzel oluyor. Anne şaşırdım bunu hemencik nasıl büyük yaptığımda. He?
Ne kadar büyük hamur olmuş ya Buğlem.
Evet.
Aa, ben bu kadar büyük yapamam biliyor musun?
Şöyle
Çocukken yapamamış mıydın? Ben yaptım. <laughs>
hamurlarımı böyle yuvarlıyorum.
Anneanne senin mumun nasıl kalın?
Hamurlarımızı böyle güzel güzel yuvarlıyoruz. Büyük olanları eşitliyoruz.
Neden yuvarlıyoruz?
Sonra açacağım buğulem gibi. Açmana başlayacağım.
Yani.
Hamurlarımızı başladık açmaya. Mantı hamurumu açmaya devam ediyorum.
Anneanne o zaman yarışta hile yaptım.
Neden anneanne?
<laughs>
He?
Yani telefondan görüyorum yakın.
Buğulemin hamuru daha güzel oldu benden.
Evet. <laughs> Şekilli meşilli.
Çok da ince yapmayacağız bu hamurları.
Ne olmuş ince?
Normal bir kalınlıkta.
Ben ince.
Soğanlarımız erimeye başladı. Biraz daha kavruldu mu tamamdır.
Yemeği.
Ondan sonra kıymasını koyacağız.
Ben bunu bu sefer küçük yapacağım.
Ben de hamurları açmaya devam ediyorum. Torunum da ikinci hamura geçti.
Ama ben bu sefer küçük yapacağım.
Evet, bu sefer küçük.
Aman bütün hamurumu ben yiyeyim buğulemi.
Hayır hayır. Buğlem ikinci hamuruna başladı. Anneannesi de ikinci hamura başladı. Kızım da soğanları kavuruyor.
Evet, kavruluyor.
Birlikte güzel bir mantı yapıyoruz.
Kavurmuyor herhalde.
İkinci hamurumu da açıyorum. Gayet de güzel oluyor baksana maşallah. Bir hamuru açtık. Bu da ikinci hamurumuz.
Eridi.
Evet, soğanlarımız kavruldu. Kızım kıymasını katıyor. Daha buzu yeni çözülüyor.
Çözülmemiş bile.
Vallahi sabaha çıkardık ama.
Ve anne.
Anneciğim.
Tamam, şimdi kıymasıyla güzelce kavrulacak. Kıymasını kattık. Soğanları kavurmaya devam kıymayla birlikte. En son karabiberin tuzunu verebiliriz biraz sonra.
Karabiber.
Kıyma da lezzetlensin. Pul biberi katalım mı? Biraz az bir şey pul biberi katalım.
Katalım ama
Çok az.
buğulemin
O kadar acı olmaz. Ama sen bilirsin. İstersen katmayız.
renk katsan diyorsan koyarız azıcık. Bu kaşarı.
He. Kıymalar şahane bir şekilde kavruldu. Tuzunu da verelim. Yarım kaşık daha verelim. Karabiberini de serpelim. Serp kızım, serp. Serp. Karabiberi bol olsun, güzel olur. Karabiberli. Tamam. Karıştıralım. Pul biberi kararsızım, acaba biraz koysak mı? Çok az bir lezzetlendirsek mi?
Koyacağız artık onun yolunu yaptımsa. Koysak mı koymasak mı?
Evet. Annenin aklına geldi mi?
Koyayım da.
Koy birazcık da. Tamam. Evet, iç harcımız olmuştur.
Kapatayım mı?
Kapat, kapat. Kapat. Ben de üçüncü hamuru açıyorum. Bismillah diyerek şöyle mantılarımızın kesimine başlıyoruz. Çok da ufak ufak değil bizim mantılarımız. Tepsi mantısı. Hamurlar güzel açıldı. İnşallah mantım da güzel olur.
Olur olur.
Yemesi 5 dakikalık ama yapması kaç saat uğraştırıyor işte. Böyle kestik. Şimdi kare kare keseceğiz hamurlarımızı. Şu kenarları alalım. Bunlar işimize yaramaz. Tam mantıyı sıkacak kadar büyüklükte keselim. Nasıl Neşe büyüklükleri?
İyi.
İyi mi?
Hı hı.
Ufak da olmasın çok. Kızım yanımda, bugün şanslıyım. Çekimlere bana yardımcı oluyor. Bunu kenarına alıp ziyan etmeyelim onu da. Heh, tamam. Şimdi doldurma işlemine başlıyoruz. Şöyle iç harcımı alıyorum.
Başla bakalım anneciğim.
Başlıyorum bakalım.
Başla. Tek başına yapabilirsin.
He?
<laughs> Tek başına yapabilirsin. Hiç sorun yok. Ben seni çekerim böyle sen.
<laughs> Şöyle çay kaşığına kıymamızı fazla mı koyayım?
Fazla bile koyuyor.
Daha mı az koyalım?
Evet, kapanmayacak.
Değil mi? Ufak mı kestim? Ne yaptım?
Vallahi çok koydun anne.
Biraz daha büyük kesmem gerekirdi herhalde. Bizim mantılar öyle ufak olmuyor. Ben bunu biraz ufak kestim herhalde. Bir dahaki hamuru daha büyük keserim. Fark etmez.
İçine de çok koydun. Onları böl.
He? Bakacağım şimdi, kapanmazsa alacağım.
Böl öyle.
Deneyeceğim. Yakından göster Neşko. Şöyle. Hı. Bakalım kapanışın nasıl olacak. Heh.
Kapanmaz o.
Bir bakalım. Şöyle yapıyoruz. Evet. Aynen bu şekilde veriyoruz. Daha büyük kesersek daha da iyi olacak. Heh. Şekil bu. Çekeyim değil mi yakından?
Hı hı.
Bak şöyle dört kulak olacak mantılarımız.
Anne, gelebilir miyim?
Heh. Evet. Aynen bu şekilde yapıyoruz ve tepsimize koyuyoruz. Heh, şekil bu.
Anne gelebilir miyim?
Gel anneannem gel. Gel. Ama telefonu kapat anneannem sesini.
Anne zaten.
Heh. Şöyle parmaklarımızın arasına alıyoruz ve buradan böyle yapıyoruz. 4 tane kulak çıkıyor. Bizim Trakya'nın mantısı bu. Tepsiye böyle diziyoruz. Şu şekil. Tepsimize dolduruyoruz. Kızımın mantıları. Bak annesinden daha güzel sıkıyor vallahi. Kimin kızı bunlar be?
Hiç be.
Maşallah yavruma bak. Ne kadar güzel oluyor şekilleri. Ben de buradan alıp şöyle tepsiye dolduralım. Bir taraftan yapalım, bir taraftan pişirelim.
Anneme çekmişim. Bir de rahmetli babaanneme.
Evet kızım. <laughs> Evet, ikinci tepsiyi de başladık doldurmaya. Bir tepsi fırında pişiyor.
Burada da hamur var.
Ben kalkacağım şimdi hamurları açmaya. Kızım da burada doldursun. Kızım burada kapatıyor koyup. Buğulemim de mucizem de kesiyor. Anneannesi de bir taraftan hamurları açıyor. Mantımı çıkarıyorum. Burada ışıktan beyaz duruyor. Nasıl aşkım?
Bence olmuş anne. Daha da
Oldu. Daha fazla yakmayalım. Suyunu verelim mantının. Evet, mantılarım kızardı. Burada da suyunu kaynattım. Böyle sıcak sıcak verelim.
caz.
Evet, ses gelecek böyle.
Vallahi cazıldılar.
Bir tepside o doldu mu?
Doldu.
Bir tepside doldu. Bir hamur da var.
Bunu fırına koyacağız mı?
Bunu koyacağım fırına. Bunu koyacağım ilk önce.
Ha.
Bir tepsiyi oğlum yedi, bu ufak tepsiyi. Yeniden onu dolduracağız.
Dedem size büyük mutlu gönder.
Bir taraftan pişiriyor, bir taraftan yeniyor.
Dedem dedi ki ne zaman şeyler pişecek?
Mantılar. Bu gece mantı gecesi. O kadar lezzetli oluyor ki bu mantı. Şahane. Şimdi fırına verebiliriz bunu. Suyunu koyduk. Mantıyı fırına veriyorum. Güzelce suyunu çekecek. Daha sonra afiyetle yenecek. Mantılar fırına girmeye hazır. Bir tepside burada suyunu koydum. Pişti. Son dakikaları. Burada da mantı için suyum kaynıyor. Öteki tepsiler için. Kızım da ortalığı topluyor. Mantının işi uzun. Yapması, toplaması bayağı bir iş. Nar gibi mantımız pişti. Bir tepsisini koyuyorum masaya. Böyle harika bir mantı. Bir tepsisini de şimdi fırına vereceğim. Trakya'nın meşhur mantısı. Bunu da fırına verelim. Mantılar bizde tepsi tepsi olur. Bir tanesi de fırında ufak mantım. Bir tepsi de yendi. Şimdi servisini de yapalım mantımızın. Şöyle güzel bir mantı oldu.
Yumuşacık, püskül püskül. Şuraya bak. Yakınlaştır bak Neşko. Şuraya bak. Mis mis. Mantılarımın servisini yapıyorum. Şuraya bakın, harika mantılar oldu. Yanına ayranını yaptık. Nar gibi kızardı. Trakya mantısı. Bir tepsi bu fırında pişiyor. Bir tepsi burada pişiyor. Bir tepsi de yendi. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.